Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hesap tanıtımı yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Haydi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hesabımız 80 level meslekli. TH King. Hesabımız şu şekilde. Savaş koruması şu şekilde. Direnç azaltmaları bu şekilde. Ejderha ruhu 4 seviye. Tattosu 1500. Perisi 129K. Herkül. Bu da 85K. Oldu şimdi. Korumamız Kahin. 9 level olmasına az kaldı. Ekipmanları bu şekilde. Becerileri bu şekilde. Savaş amblemi bu şekilde. Direnç azaltması bu şekilde. Savaş kristali yani gelişimi bu şekilde. Amblemi bu şekilde. Ejderha fısıltımız 18 seviye dolunay saldırı tılsımı. 9 level defans tılsımı. 9 level HP tılsımı. 2 tane 9 levellik ölüm kitabı set etkisi için. Bir tane de mor dolunay kritiğimiz var arkadaşlar. Becerileri bu şekilde. Bakalım yapmadığımız var mı? Ha, varmış. Savaş canavarı bir seviye. Potansiyel daha aşmadım arkadaşlar. Bineğimiz 22.000 binek ruh değerine sahip.
Kaderimiz bu şekilde. Birliğimiz 10 level Adalet Birliği birinci sırada. Birlik takımımız bu şekilde. Fashion'ımız 58 seviye. Fashion'ımız bu şekilde işte arkadaşlar. Ejderha şey kıyafetinde yok bunlar bizde şu anlık. Çantamız bu şekilde. Başka ne görüş gösterebilirim?
İşte hesabın son durumu bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Lord Odin'den selamlar.